Bu videoda sizlerle beraber Zhiyun Smooth beş combo modelini inceleyeceğiz. Özellikle bir önceki seri dört ile beraber kıyasladığımız zaman ilk olarak gözümüze çarpan farklılıklar tabii ki fiziksel farklılıklar. Çok daha hafif ve taşınabilir bir gövdeye sahip bir gimbal'la karşı karşıyayız ve aynı zamanda üzerindeki tuş sayısı da azaltılmış. Böylelikle kullanımı da kolaylaşmış. Peki ya diğer özellikleri? Şimdi gelin detaylara bakalım. Bu cihazı isterseniz iki farklı paket halinde satın alabiliyorsunuz. Bendeki combo paket, bir de standart paketi var. Combo paketin kutu içeriğine baktığımız zaman cihazın kendisini görüyoruz. Bir tane büyük taşıma çantası var. Çeşitli yerlerinde fermuarlar vesaire var. Farklı aksesuarları da bunun içine koyabilirsiniz. Harici bir ışık ve renk filtreleri bizlere sunulmuş. Mini bir tripodumuz var. El askımız var ve tip C'den tip A'ya bir şarj kablomuz çıkıyor. Cihazın gövdesine baktığımız zaman altı yüz on beş gram gibi bir ağırlığa sahip. Burada ise yaklaşık olarak üç yüz grama kadar olan telefonları rahatlıkla taşıyabiliyor. Burada iPhone on üç Pro Max'e baktığınız zaman yaklaşık olarak iki yüz otuz sekiz gram ve Samsung Galaxy S yirmi ikiye baktığımız zaman ise iki yüz yirmi sekiz gram olduğunu düşünürsek yani piyasadaki en büyük ve en ağır telefonları sorunsuz şekilde taşıyabiliyor. İsterseniz gelin cihazın tuşlarına da bakalım. Kullanımı gerçekten kolay. Benim en çok hoşuma giden nokta ise hangi modda olduğumuzu bizlere belirten bir bölüm var. Normalde bu modların hangisinde olduğumuzu anlamak nispeten daha zordu. Ancak bu modelde bunu kolaylaştırmışlar. Bu güzel bir gelişme olmuş. Bu bölümün hemen altında çeşitli tuşlar var. Solda gördüğünüz gibi menü tuşumuz var. Hemen sağ tarafta bir tane tekerlek tuşu ve aynı zamanda orta tarafında da cihazın üzerinde bulunan ışığı yakmaya yarayan ışık tuşu bulunuyor. Ve aynı zamanda dört yönlü de bu tuşları kullanabiliyorsunuz. Hemen altında modları değiştireceğimiz tuşumuz ve fotoğraf çekmeye ya da video çekmeye başlayacağınız ve aynı şekilde durduracağınız kayıt tuşu bizlere sunulmuş. Sol tarafta ise yine bir joystick var. Kullanımı gayet güzel ve keyifli. Cihazın sağ tarafına geldiğimiz zaman burada cihazı açıp kapatabileceğimiz bir tuş ve alt tarafta ise bir özellik atayabileceğimiz F N tuşu bulunuyor. Hemen sağ yukarıda ise bir vida bölümü var. Buraya da çeşitli bir yan aksesuar bağlayabiliyorsunuz. Sol tarafında ise bir tane tekerlek tuşu var. Hem zoom yapabiliyorsunuz hem de aynı zamanda manuel olarak odağı değiştirebiliyorsunuz. Burada ortadaki tuşa bastığınız zaman zoom ile fokus arasında geçişi sağlıyor. Buradaki bu tekerleğin kullanımı gerçekten güzel olmuş. Arka tarafına geldiğimiz zaman ise burada bir tetik tuşu var. Bu tetik tuşuna iki kere bastığınız zaman hangi açıda olursanız olun bu açıyı sıfırlıyor. Bu tetik tuşuna üç kere bastığımız zaman ise selfie moduna geçiriyor cihazı. Aynı zamanda burada da bir tane girişimiz var. Tip C üzerinden cihazı şarj edebiliyoruz ve yukarıda ise bir tane kilit tuşu var. Bunu birazdan anlatacağım. Demin cihazdaki modlardan kısaca bahsetmiştim ama biraz detaya girelim isterseniz. Cihazda toplamda beş tane mod var. Bu modları isterseniz uygulamanın içerisinden, isterseniz de burada gövdenin üzerinde bulunan mod tuşuna basarak değiştirebiliyorsunuz. Mod tuşuna bir kere bastığınız zaman sağ tarafa doğru modu değiştiriyor. İki kere arka arkaya bastığınız zaman bir önceki moda geliyor. Birinci modumuz pan follow modu. Bu modda el hareketlerini cihaz sağ ve sol olmak üzere takip ediyor. Ancak yukarı aşağı doğru herhangi bir şekilde bir takip yapmıyor. Lock modu var, yani kilit modu var. Cihaz el hareketlerinize tepki vermiyor. Hangi açıda bıraktıysanız o açıda sabit olarak kalıyor. Sonrasında ise F modu var, yani follow modu. El hareketlerini sağa sola doğru takip ediyor. Gimbal'ı yukarı aşağı doğru hareket ettirdiğimizde aynı zamanda telefon da aşağı yukarı hareket ediyor. Yani aslında pan follow modunda bulunmayan yukarı aşağı özelliğini de gelmiş modu diye düşünebilirsiniz. P O V modu var. Bu modda cihaz tüm el hareketlerimizi takip edecek. Kullanımı nispeten zor. O yüzden gimbal kullanımına hakim olan kullanıcıların çekim yapmasını öneririm. Yoksa fazla macera aramaya gerek yok. Aynı zamanda Vortex modu var. Telefon doksan derece yukarı doğru dönüyor ve burada bulunan joystick'i sağa sola doğru hareket ettirerek Vortex modunda da çekimler yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir çekim modu bu. Bunlara ek olarak aynı zamanda Go modu, yani spor modu da bulunuyor. Bunun için ise cihazın önünde bulunan tetik tuşuna basılı tutmamız yeterli. Böylelikle cihaz elimizle yaptığımız hareketlere olan hassasiyeti yükseliyor ve daha hızlı tepki vermesini sağlıyor. Combo paketi aldığınız zaman aynı zamanda bir de harici ışık çıkıyor olduğunu söylemiştim. Bu ışığı isterseniz gimbal'ın üstüne, isterseniz de alt tarafına takabiliyorsunuz. Aynı zamanda kutusunun içerisinden dört farklı renkte de filtre çıkıyor. Bunlar mıknatıslı, kullanımı gerçekten çok kolay. Özellikle akşam çekimlerinde ya da dolgu ışığı olarak kullanmanız gereken çekimlerde işinizi gerçekten kolaylaştırıyor. Gövdenin üzerinde bulunan ışık tuşuna bastığınız zaman ışığımız yanıyor. Tekerleği sağa doğru veya sola doğru çevirerek de gücünü yükseltip aşağı doğru çekebiliyorsunuz. Tabi burada ışıklı bir çekim yapacaksanız mutlaka denge ayarını da sıfırdan yapıyor olmanız lazım. Mesela şu anda denge ayarım yapılmış durumda ama ışık takılı değil. Buna bir ışık takacaksam mutlaka denge ayarını sıfırdan yapmam gerekecek. Bunu da unutmayın. Bir de gelin kurulumunu nasıl yapacağız onu size göstereyim. İlk olarak telefonumuzu dikey mi konumlayacağız yoksa yatay mı konumlayacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor ve burada denge ayarımızı bununla beraber başlatıyoruz. İlk olarak cihazın üzerinde bulunan tüm kilitleri açmamız gerekiyor. Öncelikle arka taraftaki kilidi açıyoruz. İkinci kilidimizi ittirerek açıyoruz ve bir sonraki kilide geçiyoruz. Böylelikle buradaki kilidi de çevirerek açmamız gerekiyor. Ve son olarak yapmamız gereken şey ise telefonun tutacağını yine çeviriyor olmamız. Telefonunuzu gimbal'a takarken mutlaka kameranın sol tarafa bakıyor olmasına da dikkat edin arkadaşlar. Telefonu taktığımız zaman burada dikkat etmeniz gereken şey sağ tarafta bulunan motora buradaki telefonu sıfır olarak yanaştırmanız lazım. Gimbal'ın daha doğru bir şekilde çalışması için. Birinci denge ayarımız ise rol açısı. Bunun için ise sağ ve sol ayarını yapmamız gerekiyor. Buradaki kolu açarak dengesini gerçekleştiriyoruz. İkinci olarak telefonu yere doğru bakarken arka taraftaki denge ayarını yapmamız gerekiyor. Böylelikle aslında denge kısmını da tamamlamış olduk. Eğer denge ile ilgili bir sıkıntı yaşarsanız burada gimbal zaten sizlere bir ses çıkararak bir denge problemi olduğunu söylüyor. Uygulama kısmını detaylı olarak anlatmayacağım artık çünkü her videoda zaten anlatıyorum. Gayet kapsamlı, güzel bir uygulama. Bu uygulama üzerinden bir sürü farklı özelliği yapabiliyorsunuz. Hyperlapse, timelapse vesaire aklınıza gelebilecek her türlü ayar buradan değiştirilebiliyor arkadaşlar. Telefonunuz iOS ya da Android olsa da fark etmez. Z Y Cami uygulamasını indirebilirsiniz. Telefonunuzun sürümü bunu desteklemiyor olsa dahi bunu Bluetooth üzerinden kullanabiliyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik. Genellikle bu cihazla ilgili bana gelen sorular şu şekilde oluyor. Instagram canlı yayında kullanabilir miyim? TikTok çekebilir miyim vesaire gibi şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Burada hangi açıda çekim yapacaksınız, denge ayarınızı yapın. Sonra Instagram'a, TikTok'a, artık hangi platforma çekim yapacaksanız buradaki çekim yapacağınız platforma girdikten sonra gimbal'ı kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir özellik yok. Mesela Z Y Cami'yi açtık. Oradaki farklı özellikler, yani nedir? Sizi takip etmesi ya da el hareketleriyle çekime başlama gibi özellikleri kullanamıyorsunuz. O yüzden Z Y Cami'den bir görüntü aktarımı yok ama hangi uygulamayı üzerinden açarsanız burada gimbal'ın performansı Burada perform edecektir. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Evet, çok konuştuk. Şimdi gelin dışarı çıkalım. Dışarıdaki testlerimize bakalım. Bu cihazın performansı nasılmış?
Evet, şimdi dışarı çıktık ve iPhone on üç Pro ile beraber çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda hafif adımlarla yürümeye başladım. Burada şöyle güzel bir merdiven var. Bu merdivenden şöyle bir hızlı adımlarla bir ineceğim. Bakalım oradaki performans nasıl olacak. Evet, burayı hızlı bir şekilde atlattık. Şu şekilde isterseniz bir de selfie moduna geçelim. Şöyle bir şey yapalım. Hava gayet güneşli, güzel bir hava. Ancak aynı zamanda rüzgarlı. Harici bir mikrofon kullanmıyorum. Şu anda ses kaydını iPhone on üç Pro'nun kendi mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Ve burada standart bir yürüyüş modunda ilerliyorum arkadaşlar. Umarım ses çok fazla rüzgarlı gelmiyordur. Şimdi tekrardan şu şekilde e, kameranın yönünü çevirelim. Burada bir tekerlek tuşu var demiştim. Bu tekerlek tuşuyla beraber zoom yapabiliyoruz. Şu anda iPhone on üç Pro'da ultra geniş açıdan yaklaşık üç tane farklı kamerası var biliyorsunuz. Buradan şöyle çok rahat bir şekilde hem yürüyorum hem de aynı zamanda zoom'umu yapabiliyorum. altı x'e kadar burada zoom'umu rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorum. Özellikle bu tekerleği ne kadar yavaş çevirirseniz o kadar da aynı zamanda hassas ve yumuşak bir şekilde zoom yapıyor. Bunu da beğendim. İsterseniz bir de yürüyerek değil sadece durarak yapalım bu zoom'u. Şöyle bir en başa gelelim. sıfır nokta beş. Şöyle yavaş yavaş geliyorum. Şu anda bir x'e kadar geldik. Şu an iki x'teyiz. Ve bundan sonra zaten biliyorsunuz dijital zoom'a geçiyor. Dijital zoom'da da şöyle beş x ve altı x'teyiz. altı x'teki durum da bu şekilde. Burada tabii istediğiniz ayarları çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Gimbal'ın performansı güzel, taşıması kolay. Ee, yani burada kullanımı da kolay. Zaten halihazırda Zhiyun gimbal'ları ya da harici farklı gimbal'ları kullanmaya alışkınsanız kullanımla ilgili bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Uzun süre kullanımda da kolunuzu yoracak bir ağırlığı yok. Özellikle bir önceki nesline göre daha hafif olması ve aynı zamanda tuşlarının da daha az olmasıyla beraber daha rahat bir kullanımı bizlere sağlıyor bu cihaz. Aynı zamanda uygulamayı da kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel, akıcı bir şekilde çalışıyor. Nasıl bir ses deneyimi yaşıyorsunuz? Demin de söylediğim gibi bilmiyorum ne yazık ki. Ama burada test ettiğimiz şey zaten ses kaydı değil. Ama şu anda beni kaybetti. Şöyle tekrardan arkadaşlar. Demek ki güneşe karşı yaptığımız bu zorlu testte bazı açılarda kayıp oluyor, yaşanabiliyor. Tekrardan buraya bir gideyim. Ha, burada yüzüm özellikle çok karanlıkta kalmış. O yüzden bir sıkıntı çıkmış olabilir arkadaşlar. Demin de söylediğim gibi güneş tamamıyla arkamızda, yani tam şu arkamda zorlu bir zorlu bir test aslında bu. Şu şekilde şu tarafa doğru dönersek burada gördüğünüz gibi güneşi önümüze aldık ve artık çok daha rahat bir şekilde yüzümüzü burada kullanabiliyoruz takip edilmesi adına. Aynı zamanda elle kontrol özellikleri de var. Şu şekilde durdurduğunuz zaman kayıt durabiliyor ya da şu şekilde V işareti yaptığınız zaman da yine durabiliyor. Şu anda o özellik kapalı. Size bunu gösterebilmek adına kaydı durdurtmadım. Aynı şekilde bir de kendimi göstererek koşacağım. Tek elle şu şekilde tutuyorum ve burada da koşu modunu aldığımı söylemek istiyorum. Ve şimdi hızlı bir şekilde koşuyorum. Bakalım nasıl bir performans var. Evet, güzel bir şekilde koşuyoruz hızlı hızlı.
Dışarıdan bakanlar da ne yapıyor bu adam diye muhtemelen düşünüyordur arkadaşlar, değil mi? Tahmin ediyorum ki öyledir. Evet, durumlar bu şekilde. Bu sırada low modu almak için ise burada gimbal'ımızı kibar bir şekilde sol tarafa doğru şöyle kırıyoruz. Ve şu anda artık telefonumuz low modda. Şöyle şu şekilde, hatta şuradaki çizgiyi takip ederek şöyle hızlıca bir yürüyelim isterseniz. Burada çizgiye neredeyse sıfır şekilde gidiyorum. Tabii bu tarz çekimleri yaparken dikkat etmek lazım. Yoksa sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, performansı sizce nasıldı arkadaşlar? Bence gayet güzel bir performansı var. Sizin de yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizin aklınızda takılan sorular varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.